Merhaba arkadaşlar. Bugün kanat çırpan uçak nasıl yapılır onu göstereceğim mesela. Şimdiki halimiz bu şekilde bir şeklimiz olacak. Böyle bir şey yaptıktan sonra bunu geriye doğru katlıyoruz. Yani şu şekilde. Sonra arkadaşlar bakın şu ucu şu kısmı getireceğiz. Birazcık da uzakta olsun şu şekilde, yoksa olmuyor.
Gördüğünüz gibi böyle bir şeklimiz oldu. Sonra bakın şuradaki bağlanan şeyi buraya doğru katladığımız yerlerin üzerine doğru katladıktan sonra şuradaki fazlalığını neden düşüyorsun kamera? Arkadaşlar kamera düştü, kusura bakmayın. Şimdi sonra bunu da arkadaşlar şu şekilde içeri doğru katlıyoruz. Şöyle bir şekil yaptık ve bunu da buradan katlıyoruz. Geri kalanı normal kalacak gibi. Sonra arkadaşlar bakın burası çok önemli. Şuradaki ucu şuraya gelecek şekilde kanatlarını yapıyoruz. Ve şu anda yarasa uçağımızı yaptık. Bu sadece yarasa arkadaşlar. Şu kenarını düzeltelim. Şimdi arkadaşlar daha iyi kanat çırpmasını istiyorsanız şuralarını hafif bir bükün. Bakın. Büktüm şöyle biraz. Çok hafif bakın. Hafiften bir bükün. Şu şekilde hafiften bir büktük ve uçağımız hazır. Uçuş testine geçelim. 3 bunu. Arkadaşlar özellikle bir bunun kanatlarını ilk önce bu şekilde V yapıyoruz. Çaprazdan bir şekilde bakacak. 3 1. Tabi tam görünüyor mu bilmiyorum. Ama kanat çırpıyor yani. Hatta uzaktan atayım. Bu şekilde. Eğer arkadaşlar uçağınız böyle ilk önce birkaç defa çırpıyor sonra çırpmıyorsa o zaman şunu yapacaksınız. Ya arkadaşlar şuralarında açısında yanlışlık vardır. Ya da burayı arkayı yeterli şekilde bükmemişsinizdir. Gördüğünüz gibi. Görüşürüz.